Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, bugün R P aktivite paketi ile R P'mizi birden hızlı bir şekilde elli yapacağız. Öncelikle üç yüz altmış U C'ye R P'mi açıyorum. Normal üç yüzlükten açacağım. Burada R P'mi açıyorum. Elite Plus açmayacağım. Açtıktan sonra normal R P'nizi açıyorsunuz. E, toplamda beş bin U C olması gerekiyor. Buradan ilk ödülleri şöyle alıyorum öncelikle. Daha sonra R P aktivite paketi var. Buradan geliyoruz. Bir tanesini satın alıyorum. Satın aldık. Yanında klasik kupon parçacığı da veriyor iki tane. Direkt on bir oluyor. Hani buradan, e, dönüştürüldüğünü söylüyor. R P puanlarının normal U C'ye dönüşeceğini söylüyor yaptığımız her görevle alakalı. Tekrar ikinci paketi ikinci paketi satın alıyoruz. Buradan tekrardan level atlıyorsun. Aynı şekil yine iki tane klasik, e, klasik sandık kuponu alıyorsun. Toplamda beş tane paket var. Bunların hepsini satın alıyoruz. Ve R P'mizi elli yapıyoruz. E, bunun için ne gerekiyor? beş bin U C'niz olması lazım. beş bin U C olması gerekiyor. beş bin U C tekrardan bu beş bin U C'yi biz geri iade alacağız. Peki nasıl alacağız? Bunlardan bahsedeceğim. Hepsini şöyle bir satın alayım. Aldıktan sonra bütün ödülleri şu an elli yaptık. Bütün ödülleri alabiliriz. Şu an ödülleri toplayacağız. Geliyorum burada R P'ye. Hepsini topluyoruz. Toplamda beş bin U C harcadık. U C'yi seçiyorum. beş bin U C harcadık. Ama bu beş bin U C'yi geri alacağız. Yani birden elliye kadar R P'miz olacak ve U C'lerimizi geri iade alacağız. Bu sezonda toplamda üç tane destansı e, ögemiz var. Bunları da almış olduk ve artık R P'miz elli. Peki bunları nasıl geri alacağız? Hızlı bir şekilde söylüyorum. Ben normal Royal Pass açtığım için e, buradaki e, R P görevleri var. R P görevlerini yapıyoruz. R P görevleri U C olarak bize geri dönüyor. Peki bunların hangisi dışında? Sandık açtığımızda verilen R P puanları ve Royal Pass'tan satın aldığımız R P puanları hariç. Haftalık görevleri yapıyorsunuz ve beş bin U C'yi geri iade olarak alıyorsunuz. Videomuz buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.